Bir kütle spektrometresi kullanılarak yapılan bir ölçümde bir bileşik örneğinin kütlesi %30 tam %46 azot ve %69,54 oksijen içerdiği bulunmuştur. Ayrı bir ölçümde bileşiğin mol kütlesinin 90 gram ile 95 gram arasında olduğu tespit edilmiştir. Bileşiğin molekül formülünü ve gerçek mol kütlesini bulunuz. Tabii ben buraya azot tetraoksit yazıp da siz de Google'dan bunu arayacak olursanız gerçekten nihai sonuca ulaşacaksınız. Ancak görseli daha iyi bir fikir oluşturabilmesi amacıyla buraya yerleştirdim. Neticede biz buradaki sonucu bilsek bile nasıl bulunacağını göstereceğiz. Şimdi ilk öncelikle yapmamız gereken ilk adım burada verilen bütün değerlerin %100 gram olduğunda oluştuğunu düşünmektir. Yani elimizde 100 gram bileşik olduğunu düşünelim ki buradaki yüzdelikler tam bir sayı cinsinden yazılabilirsin. Bileşiğin 100 gram olduğunu kabul ederek başlayalım. Bu durumda da her bir yüzde biraz önce de belirttiğim gibi gram olarak düşünülsün. Başka bir deyişle de 30,46 gram azot ve 69 tam %54 gram da oksijen olduğunu düşünelim. Şimdi buradaki değerlerin mollerini bulmamız lazım. Yani mol sayılarını bulalım. Onun için de ne yapacağız? Şöyle hani bu şekilde gösterelim. Eşittir 30,46 gram azot çarpı 1 mol azot bölü, yani azotun yaklaşık olarak kütle AKB değeri 14,01'di diye hatırlıyorum. Periyodik cetvelden de kontrol edebilirsiniz. Gram N, evet, eşittir. Yani gram N'ler zaten gidecek, moller kalacak. Bunun için hesap makinesini çıkaralım ve yapalım şu işi. Evet. 30,46. Evet, 274 alabiliriz. Bu oldukça mümkün. 2,174 mol azot. Evet, bu şekilde geldi. Ve N oksijeni de bulalım. 69,54 gram oksijen çarpı buradaki durumda 1 mol oksijen bölü 15.999 da alabilirsiniz. 16 gram da alabilirsiniz. Yani buradaki durumdan çıkarılacak sonuçta şuradaki olacaktır. 54 alalım ve bölü 16 diyelim. 4, 346. Evet, bu bizim için uygundur. 4,346 mol oksijen. Bu arada buradaki düzenin bir yakma analizi olduğunu düşünelim. Yakma analizinden biraz daha farklı bir örnek olsa da neticede bazı aynı mantaliteleri içerdiği için ve biraz daha farklı bir gidişatla gittiği için bu örneği seçtim. Böyle düşünebiliriz. Neyse, biz örneğe devam edelim. Buradan mevcut atomlarını veren geçici formülü düşünelim. Yani şöyle maviye alalım.
Geçici formül. Bu şekilde düşünecek olursak azot 2,76, pardon 274 ve oksijen 4,346 elde edilecektir. Tabii bu bilimsel notasyona uygun değil. Bu sebepten ötürü bunları en küçük değer olan 2 tam binde 174'e böleceğiz. Yani aslında hiç uğraşmayalım. Pardon. Şuradaki şeyi ben sileyim. Direkt 1 olacaktır. Oksijeni de şu şekilde yana yazdığımızda oksijen 3 pardon 3, diyorum, çok özür dilerim. 4,346 bölü 2,174 hemen yazalım. Şu şekilde 306 bölü 2,174 geldi. Evet, 1,99 bizim için oldukça iyi bir rakam. Ya da 1,999 direktman 2 yazabiliriz. Çünkü yuvarlama hakkımız vardı bu tür durumlar için, biliyorsunuz. Hemen direkt 2 yazalım. Evet, ancak bu artık geçici formül değil. Bu artık kaba formül oldu. Neticede bizim ancak sorulan durumda gerçek molekül formülü bulunması isteniyor. Kaba formül bu şekilde olsa bile molekül formülü bunun katları olabilir. N6 O12 olabilir mesela. Ancak molekül formülünü bilebilmemiz için daha başka yöntemler bulmamız lazım. İlk öncelikle kaba formülün molekül kütlesini bularak bu işe başlayabiliriz. O yüzden hemen rengimi değiştiriyorum ve bu işlemi yapıyorum. Şimdi bizim elimizde kaba formül molekül kütlesini bulmak için bir tane azot var. Yani 14,01 gram azot artı 2 çarpı yani 16, diğer bir deyişle de 32 yazalım. 32 gram da oksijenimiz var. Topladığımızda nihai sonuç olarak buradan 6, buradan da 46, 46,01 gram çıkacaktır. Yani buradaki değerin molekül kütlesi şöyle yazalım. NO2 molekül mol kütlesi pardon. Evet, mol kütlesi. Şimdi o zaman bize şu da söyleniyor. Mol kütlesi ile kaba mol kütlesi arasındaki ilişkiyi belirlememiz lazım. O zaman bunları oranlayabiliriz. Neticede bize bir oran verildiğini düşünelim. Yani orandan değil de aralık verildiğini, 90 ile 95 gram arasında olduğunu bilelim. Minimumdan başlamak belki biraz daha avantajlı olabilir. En azından minimum değeri bulmuş oluruz. Mol kütlesi Bölü bu sefer de kaba mol kütlesi. Kaba formül, uzun uzun yazmayayım. Mol kütlesi. Neticede burada 90 gram vermiş. Evet, 90 gram verilmiş. Bizde ne var? 46,01 gramlık var. Yani 45'e yakın bir değer. Neticede buradaki değer yaklaşık olarak 2 olacaktır. Yani 2'den biraz daha az. Bu şekilde düşünebiliriz. Ancak 2'ye oldukça yakın. Burada da yuvarlama hakkımız olduğunu da belirtebilirim bu arada. Mol kütlesi kaba formül mol kütlesinin yaklaşık anlamda 2 katı. Bunun anlamı bileşiğin her molekülünde 2 tane birim NO2 olduğu anlamına gelebilir. Böyle de düşünebilirsiniz elbette. Hal böyle olunca 2 tane NO2 şu şekilde düşünelim. Of, biraz garip bir renk oldu. NO2'den 2 tane. Yani neticede böyle bir işlem yok ancak ben şu şekilde belirteyim. N2O4 edecektir. Bu da azot tetraoksittir. Yani bize sorulan işlemlerin tamamını yaptık. Bunun sağlamasını da videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. 2 çarpı 2 çarpı 14,01 ve şuradaki 32'yi de silelim. 4 çarpı 16'dan 64 yapacak olursanız veya herhangi bir şekilde şunu da söylüyorum. 4 çarpı 16 bu da şuna eşit olacaktır. 2 çarpı 46,01 yaklaşık anlamda orası olmadı ancak yine de 92,02 elde edecek. Yani şu şekilde sığdırmaya çalışayım. Ve 92 de bizim burada görüldüğü üzere buradaki aralığa oldukça uygun bir değer. Yani 92'miz buradaki aralıkta yer alıyor. Demek ki istenilen bütün koşulları sağladık. Ve sonuç da bu şekilde. Gerçekten de Google'a azot tetraoksit yazınca böyle bir sonuç çıkacaktır. Her neyse. Yakma analizi olduğunu düşündüğümüz bir düzenekte bizim azot tetraoksitin mol kütlesini ve molekül formülünü bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.